العظيم.
Amin. Subhane Rabbil Aliyyil Alel Vehhab.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilel hakkı ve ila tarikin müstakim.
Amin.
Bi bereketil Kur'anil azim.
Amin.
Ve'fu anna ya Kerim ve'fu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike. Ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Ya ilahel alemin. Tilavet olunan ayeti kerimeleri, öncesinde okunmuş olan bütün hatmi şerifleri dergâh-ı uluhiyetinde makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan ecir ve mesubatı öncelikle sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, el ve ashabına hediye edik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve bahusus bidayetinden günümüze dini mübin İslam için fedai can eden bütün şühedamızın ruhuna, ahirete irtihal etmiş bütün gazilerimizin ruhuna ithaf ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve dahi şu anda toprağa tevdi eylediğimiz Şahin kuluna ki bu topraklar için gece gündüz çalışırken elin bir kaza sonucu vefat eden ve şehadet mertebesine eren bu kulun ruhuna hediye ediyor, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Hanesinden ve hanelerimizden ahirete irtihal etmiş cümle yakınlarımızın dahi ruhlarını haberdar ve hissedar eyle ya Rabbi. Merhumun geride bıraktığı yakınlarına, aile efradına, çalışma arkadaşlarına, sevenlerine ve dostlarına ve cümlemize sabrı cemiller nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümlemizin ahir ve akıbetini hayır eyle ya Rabbi.
Amin.
Ömürlerimizi ibadetlerle bereketlendir ya Rabbi.
Amin.
Vatanımızı ve alem-i İslam'ı her türlü kötülüklerden, her türlü fitnelerden ve her türlü afatlardan ki hasaten deprem, sel ve yangın gibi musibetlerden sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle.
Amin.
Hasta kullarına şifalar nasip eyle.
Amin.
Dertli kullarına devalar ihsan eyle ya Rabbi. Ölmeden önce tövbe etmeyi, ölüm anında huzur ve rahatı, ölümden sonra cennetine talibiz. Cümlemizi sevdiklerimizle beraber Firdevs ve Naim cennetlerini buluşmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.